Ve hareket başladı. Kimler benim gibi bu topraklara ayak bastı? Kimler neler yaşadı? Şu an çok acayip bir yerdeyiz. Yalnız bu haliyle bile çok huzurlu. Merhaba. Bugün Bafa Gölü'nü geziyorum. Daha önce buraya hiç gelmemiştim. Ancak burası büyülü gibi. Bafa Gölü, Ege bölgesinin en büyük gölü. Gölün en derin yeri yirmi bir metreyken en uzun ekseni ise on altı kilometre. Eskiden Ege Denizi'nin bir körfeziymiş. İsmi de Latmos Körfezi. Sonrasında Büyük Menderes Nehri'nin taşıdığı alüvyonlar sebebiyle girişi kapanarak Bafa Gölü olmuş. Hem Aydın hem Muğla topraklarında yer alıyor. Muğla'nın Milas ilçesine elli bir kilometre, Aydın'ın Didim ilçesine ise yirmi dokuz kilometre uzaklıkta. Tarihi Heraklia Antik Kenti'nin kalıntılarına komşu bir göl Bafa. Türkiye'nin en önemli kuş cennetlerinden biri. bin dokuz yüz doksan dört yılında tabiat koruma alanı ilan edilmiş. Göl, kıyısında çokça zeytin ağacı barındırıyor. Malum, bu bölge zeytin konusunda ülkenin en önemli noktalarından.
Göl içinde çeşitli ufak çapta adacıklar var. Kahvehisar Adası, Bafa Gölü'nün adacıklarından biri. Aynı zamanda benim gezdiğim bölgeye çok yakın bir konumda. Adada bazı antik dönem yapılarının kısmen ayakta olduğunu görebiliyorum. Bu topraklarda deniz, göl çokça mevcut tabii ki. Ama bu gölde çok mistik bir atmosfer hissediyorum. Kahvehisar Adası da bu durumu destekleyen en önemli unsurlardan biri. Bu göl aynı zamanda kuş cenneti olduğundan adada çokça yuvalamış farklı kuş türü de gözlemlenebiliyor. Bafa Gölü'nün kıyısında yemek yiyebileceğiniz kafe ve işletmeler de mevcut. Ve bunların önündeki kıyı hattında her daim aç olan ördekler var. Bu güzel manzarayı ve huzuru içselleştirmek için saatlerce burada kalabilirim herhalde. Evet, her şey harika. Ama aynı zamanda bu güzel göl kirlilikle boğuşuyor. Şu güzel coğrafyanın kıymetini bilemeyip hala doğayı korumayı öğrenemememiz gerçekten çok acı verici. Umarım ki her şey daha iyiye gidecek. Çünkü umut her zaman var. Görüşmek üzere.